Hala futbol oynadığını bilmediğiniz oyuncular bölüm on. Ülkemizde Beşiktaş ve Fenerbahçe formalarıyla boy gösteren Tolgay Arslan, iki bin yirmi yılında Udinese'ye transfer olarak Serie A'ya adım atmıştı. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda Avustralya takımlarından Melbourne City'de geçiren oyuncu, şu anda otuz beş yaşında ve Japonya J-League ekiplerinden Sanfrecce Hiroşima'da top koşturuyor. iki bin dokuz yılında Borussia Dortmund'dan ayrıldıktan sonra Gençler Birliği formasıyla ülkemize gelen Yasin Öztekin, Trabzonspor, Galatasaray, Göztepe gibi takımlarla Süper Lig'de boy gösterdi. Kariyerinin son dönemlerini alt liglerde geçiren oyuncu şu anda otuz sekiz yaşında ve T F F üçüncü Lig ekibi Yalova F K yetmiş yedi için ter döküyor. iki bin on yedi yılında Fenerbahçe formasıyla Süper Lig'e adım atan Şilili milli oyuncu Mauricio Isla burada geçirdiği üç senenin ardından Güney Amerika liglerine döndü. Isla şu an otuz sekiz yaşında ve ülkesi ekiplerinden Colo Colo'da forma giyiyor. iki bin on dört on beş sezonunda Beşiktaş formasıyla Süper Lig şampiyonluğu da yaşayan Jose Sosa daha sonra Trabzonspor ve Fenerbahçe gibi takımlarımızda da forma giydi. iki bin yirmi iki yılında Sarı Lacivertli takımdan ayrıldıktan sonra ülkesi takımlarından Estudiantes'e transfer olan Arjantinli oyuncu kırk yaşında olmasına rağmen hala bu takımda top koşturuyor. Eğer videomuzu beğendiyseniz bizi takip etmeyi unutmayın.